İyi akşamlar. Bugün yirmi Temmuz iki bin yirmi Pazartesi saat yirmi iki. Milli Piyango İdaresi'nce düzenlenen Banko Piyango çekilişine hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Hizmet Binası'nda Milli Piyango İdaresi çekiliş heyeti, noter ve canlı yayın izleyicilerimizin huzurunda Banko Piyango çekilişini gerçekleştireceğiz. Bugünkü çekilişimizde beş küre çalıştırmak suretiyle bir adet elli bin Türk Lirası ikramiye, ikramiyenin çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize başlamadan önce teknik görevli arkadaşımızı kürelerimizi çekilişe hazır hale getirmesi için kürelerimizin başına davet ediyorum. Kürelerimiz çekilişe hazır hale geldikten sonra küre önlerinde bulunan sıfırdan dokuza kadar olan sıralı numaralı topları teker teker çekiliş heyetimize göstermek suretiyle kürelere atıyoruz. sıfır, atınız. bir, atınız. iki, atınız. üç, atınız. dört, atınız. beş, atınız. altı, atınız. yedi, atınız. sekiz, atınız. Ve dokuz, atınız. yirmi Temmuz iki bin yirmi Banko Piyango çekilişimizin elli bin liralık büyük ikramiye çekilişi için butona basıyorum. yirmi Temmuz iki bin yirmi Banko Piyango çekilişimizin elli bin liralık büyük ikramiyesi yirmi iki bin yedi yüz seksen altı. yirmi iki bin yedi yüz seksen altı. Böylelikle bir çekilişimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.